Instagram'a girdik.
Hı.
Böyle hikayelere bakıyorsun.
Hı.
Buradan direkt var. Yazı yazmak için.
Hı.
Tanımadığın biri sana yazarsa isteklere düşüyor.
Hı.
Ee, burada canlı açabiliyorsun.
Canlı açmaq olur.
Evet. Reels videosunda hikaye paylaşıyorsun.
Ha, hekayə paylaşırsan.
Evet. Yani hikayeyi bak, tamamıyla düşüyor.
Ha.
Yani silinmiyor. Sonra hikaye var.
Hı.
yirmi dört saatlik hikaye.
iyirmi dörd saat.
Evet, yirmi dört saatten sonra siliniyor.
Ha.
Burada efektler var. Efektleri de çekip koyabiliyorsun.
E, hər hansı bir şəkli paylaşmaq olur.
Aynen. Bu merak, burada yazı yazabiliyorsun.
Mətn.
Oluşturabilir. Bitince de burada ileri yazıp paylaşabiliyorsun. Sadece yazayım.
Ha. İkisini bir arada da paylaşmaq olur.
Yani oluyor ama yani daha çok böyle canlı oluyor. Bu, bu, bu merak. Instagram'da bu, bu merak yapıyor videolar falan.
O nə deməkdir?
E, bir videoyu ağır çekim gibi çekiyor.
Hə, yavaş çəkim.
Ve yani fon veriyor.
Hə, ürəyin istədiyin fonu qoyursan.
Aynen. Yok. Bir fon var onun. Öyle yapıyor. Hikayede buradan fotoğraf seçebiliyorsun. Eğer yeni çektiğin fotoğrafsa burada, buraya düşmüyor. Burada yönet var.
Hı.
Daha fazla fotoğraf seç.
Hı.
Seçiyorsun burada. Yok, eğer paylaştığın bir şeyse zaten buraya düşüyor.
Hmm. Tamam.
Hmm. Burada da gönderi var.
Gönder.
Fotoğrafları gönderi olarak paylaşıyorsun hikayeni. Hiç silinmiyor, sen silmediğin sürece.
Fotoğraflara göndərmə.
Hı-hı.
Anladım.
Bu da keşfet. Kendi keşfetin.
E, qoyduğum videolar da düşür də.
Evet. Yok. Kendi keşfetin burada.
Hə. Mənim qoyduğum videolar bura düşəcək.
Sen buraya fotoğraf koyarsan, aynen. Videolar gönderi olarak koyarsan burada. Hmm. Burada kimi arıyorsun?
Məsələn, hər hansı bir şəxs mesaj göndərmək.
Aynen. Blogger olabilir.
Hı.
Başka biri olabilir. Takip etmediğin biri olabilir. Arıyor. Sen buluyorsun.
Hı.
Ee, birine mesaj yazmak istiyorsan, yeni birine mesaj yazmak istiyorsan, kişinin ismini giriyorsun. Burada mesaj var. Mesaj yazıyorsun.
Hı hı.
Takip edebiliyorsun. Burada takibe basıyorsun, takip oluyor.
Hı hı.
Takibi bırakmak istersen de hmm, takiptesin ve yine aynı şekilde bırakıyorsun.
Hı.
Bu kadar. Burada da TikTok gibi videolar var işte.
Hı. E, TikTok oxşayır biraz, amma fərqlidir.
Aynen.
Tamam.
Zaten bütün sosyal medyalar birbirine oxşayır. <laughs> Sadece Facebook'ta
Eyni şeydir.
yani Facebook'ta da eyni şekilde burada geçen videolar koysan. Burada geçen videolar var. Burada öz keşfetim var. Burada da aşağıda benim kanalım. Burada da hikayeler görebilirsin. Aynı şey.
Hı.
Öğrendim. <laughs> Ee, soru, soru versem yapabilir misin?
Yani gibi gibi ama öğrendim. Yani yarıya kadar. Yani ver görüm. Deneyebilirəm görək.
Ee, tanımadığın birine mesaj at.
Tanımadığım birinə. Yəni buradan birini seçsəm və yaxud da burada
Yok. Evet.
burada məsələn buna girdim məsələn.
Aha.
Mesaj buna girdim.
Evet.
Mesaj yazmaq olur. Girim mi?
Girirsen burada. Stop.
Tamam. Burada mesaj yazdım.
Yani mesaj geldi sana.
Yok.
Aynen. Onu gönderme.
Yok.
Hı hı.
Tamam. Peki.
İptal bas.
Tamam.
Ee, indi fotoğraf fotoğrafı hikaye olarak paylaş.
Hmm, sonra fotoğrafı hikaye olarak paylaşayım. Ee, mesela mesela burada hikaye oluştur. Hikaye oluştura basayım.
Yok. Əslində onda onda da daha.
Burada da hikaye oluştur mesela.
Hı. Bu canlıdır, buraya yoktur. Bu hikayedir.
Hmm. Burada mesela mesela yazı metin yazacağım.
Bu aynen.
Mesela
İki sağ.
Paylaş. Bunu da ileri bastım paylaş. Tamam. Deməli öğrenmişim. <laughs>
Hmm, aferin.
Tamam. Bunu çıxmaq. iPhone'a heç başım çıxmadı tamam.
Ee, ileri yap. Yok.
Haydi get.
İki sağ.
Sil.
İki sağ.
Tamam. Getdi. Deməli düzəlmişəm. <laughs>
Profili paylaş basanda profili qrup paylaşırsan kiməsə.
Hə.
E, kimsə sənə sadəcə basmaq istəyirsə və ya hesabı tapmaq istəyirsə bu profilin hesab bir şəkildə tapar.
Hmm.
Hmm.
Yəni anladım.
İlk şurada.
Başa düşdüm.